Biz öncelikle hastaları rahatlatabilecek en e, az invaziv olan işlemlerle başlarız. Nedir bu düşük akımlı oksijen tedavileri? Hepinizin bildiği bir ameliyat geçirdikten sonra kullandığınız nazal oksijen tedavisi, maske ile tedavi, evet maske ile tedavi.
Buruna böyle.
Bunlar düşük akımlılardır. Nedir? Verebileceğiniz miktar bellidir. dört litreden altı sekiz litreye kadar değişir. altı litreye kadar nazalle verebilirsiniz. sekiz litre dakikaya kadar da maskeyle verebilirsiniz. Geri solumasız e, torbalı maskelerimiz vardır. Bununla da on on beş litreye dakikaya kadar akım verebilirsiniz. Fakat buradaki akciğer patolojilerinde daha yüksek akımlı oksijen ihtiyacı oldu. Sağlık Bakanımızın da üzerinde durduğu, Sağlık Bakanlığı'nın verdiği protokollerde de geçen yüksek e, oksijen akımlı nazal e, kanülle verilen e, tedavi biraz daha farklı bir yere oturdu burada. Çünkü e, invaziv işlemlerden önce bir ara e, kademe oldu. Bizim e, rutin olarak akut respiratuar distres sendrom diye geçen e, ileri solunum yetmezliğinde e, akciğerlerde bu akciğer için bir organ yetmezliği sayılabilecek bir tablodur. Biz hastalara uygulamayı yaparken özellikle e, e, gerekli durumda e, ne vereceğimizi, nasıl oksijen vereceğimizi düşünürüz. Ama bunlarda çok daha ileri tedaviler, invazif tedaviler gerekir. Bizim bu gidiş e, durumunda e, özellikle COVID hastalarında farklı bir durum ortaya çıktı. Genellikle A R D S hastalarında akciğerin verilen birim basınçla olan genişleyebilmesi. Yani biz buna kompliyans diyoruz. Genelde e, A R D S hastalarında düşer, COVID dışındaki hastalarımızda. Ve biz bu kompliyansı da açıcı tekniklerle e, mücadele ederiz. Fakat COVID hastalarının...
Yani şöyle birazcık böyle basınçlı bir havalandırma yapmaya çalışıyorsunuz ki akciğer o hani e, rahat bir şekilde esneyebilsin, kapasitesine ulaşabilsin diye.
Evet, evet, evet.
Ama bu durumda
Şimdi bu COVID grubunun sadece üçte birinde bu tip e, A R D S tablosu var. Daha farklı bir A R D S tablosundan bahsediyoruz burada. Toplam vakaların, e, A R D S gelişmiş olan toplam vakaların üçte ikisinde daha farklı bir mekanizma var. Hastalarda kompliyans düşmüyor. Kompliyanslar yüksek. Kompliyansın kırkın altında olduğu durumlarda verdiğimiz tedaviler farklıdır.
şimdi biz evet biz, biz, bizi dinleyenlerin de rahat anlayabilmesi adına yani onu biraz daha böyle şey yapalım.
Genişleyebilme. Evet.
Şimdi bu hep dedik ya akciğerde bir iltihaba yol açıyor. İltihap olan yerde vücut tamir mekanizmalarını ortaya koyuyor. Bu iltihap dolduğunda akciğerlerin keseciklerine orada ne oldu? A R D S dediğimiz o işte hani hocamın dediği ileri solunum yetmezliği oluşuyor. Çünkü akciğerlerde havanın geçiş yapabileceği, işte kana oksijenin geçiş yapabileceği alan neredeyse kalmamış oluyor.
Hava keseciklerinin etrafındaki damar e, yapılarında da bir bozulma oluyor ve e, kan gaz değişimi, yani sizin e, aldığınız havadaki oksijeni kana vermeniz zorlaşıyor, bozuluyor bu hastalarda.
Bozuluyor.
Özellikle de e, bu yapının gelişmesiyle beraber has, e, akciğerin elastik dokuları olaya çok efektif katılamıyor. Yani genişleme yapamıyor basınçla. E, bir grup böyle. Bu üçte bir grup bizim klasik A R D S dediğimiz tablo içinde. Üçte ikisi ise kompliyansı geniş bunların. Bunlara sadece oksijen desteği vermek, yüksek e, akımlı oksijen desteği vermek daha efektif oluyor. O yüzden bu iki tipi biz klinik olarak ve e, yaptığımız monitorizasyonlarla ayırıp hangisinde ne kullanacağımızı seçiyoruz. O yüzden bu hastalarda yüksek akım oksijen tedavisi yirmi litre dakikadan altmış litre dakikaya kadar yükseltebileceğimiz oranda kullanmamız mümkün. Ve bu hastalar invaziv bir destek gerektirmeden, evet ventilatör desteği gerektirmeden bu süreci atlatabiliyorlar. O yüzden e, yüksek oksijen tedavisi, high flow e, oksijen tedavisi bizim e, bu tedavi prensiplerimizin içinde oldukça güncelleşti COVID hastalarında.
Evet. Bakan Bey'in bahsettiği az önce Türkiye'nin başarısını demiştim.
Evet.
İşte bu ayrıştırıldı. Tabii entübe demek, entübe de solunum makinesine bağlanan hasta demek herhalde.
Evet. Bunlar e, genel anestezi almış olanlarınız varsa bilirler. E, biz hastaları kas gevşetici veririz, ilaçlarımızı veririz. Hastalar uyurken, yine yoğun bakım içindeki süreçte de böyle, biz hastalara entübasyon tüpü dediğimiz tüpü nefes borusuna yerleştiririz. Bu işlemler yapılırken COVID hastalarında tabii özellik var. Damlacık enfeksiyonu olduğu için normal laringoskoplarla, ışık kaynaklarımızla değil, video laringoskop dediğimiz videodan görüntü alarak hastaları rahat entübe edebileceğimiz, yaklaşmadan entübe edebileceğimiz malzemelerle biz hastalara yaklaşım yaptık.
Yani doğrudan böyle ağzının içerisine girmektense hep aletlerle işte hemen orada e, nefes yoluna bakmaktansa kendinizi de koruyabilmek adına e, özel aparatlar, özel şeyler, kameralar kullanılıyor.
Evet. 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 Ve özel entübasyon kabinleri oluşturuldu. E, ellerimizi eldivenlerle uzatabileceğimiz hastaları entübe, entübe edebileceğimiz gibi. Bunlar gerçekten e, hastaların tedavisinde çok yol kat etmemize yardımcı oldu.